Arkadaşlar ben giriş yapmayı bilmiyorum. Sen yap girişi.
Ben YouTuber'ım, merhaba arkadaşlar. Bugün Ceyda'ya hediye almaya geldik. Ama insanları çekme, insanları çekme.
Yemek yiyeceğiz.
Yemek yiyeceğiz. Bundan YouTuber olmaz.
Aldık.
Vlogumuza.
Şımarma zamanı.
Annem beni çok darlıyor.
Ben.
Çık.
Ne yapıyor?
Çok darlıyor. Hani peşinden geçeceksin.
Çok tatlı. Devam et.
Ya.
Kavga.
Abi. Bir şey müdür olamaz.
Zafer bez getir.
Abi.
Polis var.
Yakalandı.
Ya polis polis değil bu.
Geçecek.
Çekiyorum şu an video. Rezil olduk.
İzime geldi, izime. Amına koydum yukarı çıkmıyor mu?
Taha şu an iPhone 16 Pro Max almış.
Oğlum bu yukarı çıkmıyor yukarı. Hile var.
Daha yeni 17 yaşına girdim ama. Bu arada arabam nasıl? Ne? Çıkmamız falan lazım yani. Git. Allah Allah. Ben takılı kaldım.
Bye bye.
Git. Of ya.
Çek skoru.
Vuramadı, vuramadı.
545. Hayır, beni ilgilendirmez. Zoom'dan
Evet.
Çek. Okut.
Telefonumuz çalınmaz.
Ay 3-0. Ay nasıl böyle sökerim makineyi. Abi 5-1'den 6-5. 5-5. Hayır 6-5. Hayır 6-5. O sondaki sayılmıyor. Hayır sayılmıyor. Skoru çek. Bence bir sefer daha oynayalım.
Kaçtı ve topumuzu vermiyorlar. De trenin altına kaçırdık. Gördüğünüz üzere burada. Kanka 18.
Mükemmel bir adalet kazandı.
Ezdik.
Kampa geldik.
Çadır almaya geldik.
Furkan dışarıda.
Çadır güzel.
Ne yapayım?
Daha yat bakayım. Bersu. Hayalimizdeki tatile kavuştuk. Bayağı hayalimizdeki.
Şimdi Ceyda'nın çok istediği o kolyeyi aldık. İki tane kuğu. Büyük ihtimal biz onu çekmedik, orada biraz odaklanmaya çalışıyorduk. Bir tane siyah, biri de gümüş Swarovski'den kuğulu kolye aldık.
Saçımı düzelteceğim ya.
Ayrıca ben bir sürü alışveriş yaptım. Çok mutluyum.
Hepinize merhaba.
Bugün coğrafya projesi yapıyoruz.
Geçebilir miyim ben yerime?
Yer kabuğu.
Yer kabuğu değil oğlum bunun adı.
Ahmet diyor ablam diyor okulda diyor.
Ne yer kabuğu kanka?
Diyorum oğlum yok diyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi o kadar zorlanıyoruz ki saatlerdir bunda.
Çünkü Taha Yasin Erdem gitti.
Ta bizi bıraktı. Şimdi izohips yapıyoruz. Böyle kat kat şey. Bunlar da bir kat. Yani çok gerideyiz şu an çünkü şu Elif Hoca ile alakası da yok.
Çünkü Elif Hoca gelmiyor. Elif Hoca gelip bize gön göstermesi lazım.
Şu çok uğraştırıyor bizi.
<laughs> Elif Hoca. Yaptım galiba.
Bakalım diğerleri ne halde? Ne haldesiniz?
İyi hal.
Oha.
Üstüne turuncu geçeceğiz. Şu an kırmızı geçiyoruz.
Çok iyi.
Evet.
Hayır değil. Nerede o ya?
Oğlum o ben bunu derken çıkarttım.
Bu niye çıkıyor?
O bant tutmadı ki.
Tutmuyor öncelikle. Bir de şimdi biz bunu böyle yaptık, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Bu izohipsin dışı. Bu da işte nedir orası işte.
Tamam. Peki şöyle. Abi biz onu yapmaya kalkarsak bize 10 tane sıfır lazım zaten.
Oha, burada kavga var, en sevdiğim.
Yine bu böyle dursun ama yani.
Dursun dursun, tam sıkıntı yok, halledersiniz. Ama içini açmanıza çok gerek.
Farkımızı çok zor işler altındayız.
<laughs> Bastırma aşamasındayız şu an.
Evet. Ece sakin ol.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün geometri dersindeyiz. Benim best, en iyi, süper öğrencim olan Taha ve diğerleri.
Ve diğerleri.
Evet.
Tırnak içerisinde.
Bersu'nun YouTube kanalına destek için video çekiyoruz. Evet. Bak bütün destekler bende, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Aslan hocam benim geometrinin İmparatoriçesi, imparatoru diyor hocam.
Queen. Heh. Heh. Hadi bak.
Evet arkadaşlar, dürüm yemeye geldik.
Ben ne alakalı?
Çekebilir miyim?
Ya Bertu çekirdekleri böyle yiyormuş.
Biz ve yine dürüm. Selin arkadaşlarımızı bir seviye taşıdık. Saat 12, pardon 11 ve Urfa dürüm yemeye geldik. En sevdiğim aktivite.
Beni mi çekiyor?
Selin'i kızlarla tanıştırdım. Biraz sosyalleşsin.
Zaten tanıyordum. Zaten tanıyordum.
Evden çıksın.
2 dakika.
Arkadaşlar şimdi yürüyüşe çıktık. Selin Zeynep bizi terk etti, gidiyor o tarafta.
Ama çaylar gelmiş. Belli olmuyor en azından.
Ve çayım geldi. Şu an çok mutsuzum. Çayımı içmeye gitmek istiyorum.
En azından şey şurada falan değil hani ya da burada falan değil.
Kendi kendine mesajlaşıyor birden. Aa, kanka kaç tane vlog çekiyoruz?
Ben babama atıyorum.
Gün ışığı gibi parlıyorsun. Çok korkunç.
Hayat kısa, Bersular sallanıyor. Bir de beni çek.
Onu biliyor musunuz?
Erkekler örnek alın. Adam. King. <laughs> Yalnız görmüyoruz.
Benim de gücümün
Bir saniye ben de yapacağım.
Oynamayı bilen var mı?
Ama beni çekme bekle.
Ben tenisçiyim.
Ben
Gerçekten.
Evet.
Telefon verdi Bersu.
Oğlum yapamadım.
Nehir'e verdim.
Ne, telefon alabilir miyim?
Yo, alamazsın.
Alamazsın.
Ya hala telefon mu çekiyorsun burada ya? <laughs> Telefon çekmek. Bersu hadi.
Ya kanka.
O kadar komik ne var?
Bayram vlog. Ah, görünmüyoruz sürekli. Evet hanımlar, Nihal Özer'in mutfağındayız.
Evet efendim.
<laughs> Evet efendim. Böyle kolaylık bulmuş. Bunu da yapıyor artık.
Evet. Evet.
Ümit Bey çıkar mısınız?
İçeriden verdi.
Evet. Evet. Yavaş. Evet.
Arkada da iki oda var.
Yok, iki tane bu. Salon. Yavaş yavaş. Niye? Evet. Aşağı iniyor. <laughs> Hadi kapıyı çal. Benim Zeynep'in parasını boş şeylere yatırdığını bu videoda anlayabilirim.
Çok bağırma. Artı bir misafirimiz var. Bugün Doğa bizlerle. Şimdi kapatıcı aldım. Ben fondöten kullanmıyorum. Deneyelim. Umarım
Lash Sensation.
<laughs> PlayStation. Ben açık mı olmuş?
Lassational.
Lash Sensation.
Lastation. Gözlükleri kes.
Lash PlayStation.
Gözlükleri kes. Hadi abi açıl artık.
Bak ben kapatıcıyı açmaya hala bunu açmaya çalışıyorum.
Ben açtım. Pisliklerini temizliyorum. Ay çok kötü oldu.
Eşref reklama girdi.
Annemin makyajı kesti. Ben yaptım. Ben yaptım.
Reklama girdi. Bakın bir döndüm
Yağmur ya.
Yüzüme su patladı.
Bertu'su patlattı.
Böyle yapıyor. Boş yapıyor. Tamam mı? Bir döndüm.